Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Geçen dersimizde dersi thani, ikinci dersimizi çektik. Medreseden devam ediyoruz değil mi? Bevvabetun neydi?
Büyük kapı.
Büyük kapı, giriş kapıları değil mi? Surun, çit, e, mel'abun, oyun alanı, maksafun, kantin, büfe, sahatun, saha, e, sullemun, merdiven.
Çit. Oyun alanı. Kantin. Saha. Merdiven.
Sonra bir kalıp öğrendik. Hel Ahmedu fi, hel Meryemu fi, hel Muhammedu fi. Nokta nokta değil mi? E, nasıl örneklendirelim? Hel Ahmedu fil mel'abi. Ahmet oyun alanında mı? Hel mumi mumü. Ahmet zaten isim. İstediğimiz ismi getirebiliriz. E, cinsiyet fark etmez. Meryem, Ayşe. E, fi ne manası veriyordu? Hangi harfi cerdi? De, da, içinde manası veriyordu. Mesela fil mel'abi dediğimiz zaman oyun alanında mı? Fi seyyarati dediğimiz zaman arabada manası veriyor değil mi? Arabada. Fil mel'abi oyun alanında. Ondan sonra veya işte e, fil maksafi dersek kantinde. Tamam. Soru kalıbımız ne? Mesela hel Meryemu fil maksafi, Meryem kantinde mi? Tamam. Bu kalıpta sıkıntı var mı? Bir önceki dersteki kalıbımız neydi? İlk dersteki.
Ha, heyya nesab ilel.
Ha hocam.
Ha. Heyya nezheb ilel gurfeti. Heyya nezheb ilel mel'abi. Heyya nezheb ilel ilel seyyarati. Tamam. Haydi gidelim kalıbıydı. Evet. Buraları zaten yaptınız. Bugün inşallah elbise, e, giyinmek, bunlardan bahsedeceğiz. Melabis, elbiseler. Ed-dersu thalithu. Üçüncü demek. Thalith, üçüncü, üçüncü ders. Kamisun, gömlek. Tamam. Mi'tefun, palto.
Palto.
Sirvalun, pantolon. Tennuratun, etek.
Etek.
Kubbaatun, şapka.
Şapka.
Cilbabun, çarşaf.
Çarşaf.
Tamam. Şimdi bir soru kalıbımız daha. Mâzâ telbisu? Ne giyiyorsun? Veya mâzâ telbisîne? Ne giyiyorsun?
Ha biz buna ne giyeceksin de diyebiliriz, tamam? Ne giyeceksin de diyebiliriz ama genel manada ne giyiyorsun e, diye sorarız. Mâzâ telbisu, ne giyiyorsun? Mâzâ telbisîne. O da bayan için değil mi?
Hocam ne giydin manası var mı?
Var. O ilerleyen dönemlerde ne giydin diyebiliriz. Tamam.
Hı, tamam.
Mesela mâzâ lebiste. Ne giydin? Lebiste. Lebistu giydim. Lebiste sen giydin. Bu kalıpları ilerleyen dönemlerde. Mâzâ telbisu. Bu kalıbı hatırladınız mı? Mesela derdik ki tedrusu tedrisine. Teskunu teskunine. Değil mi?
Hı hı.
Mesela eyne tedrusu erkeğe soruyorduk. Eyne tedrusine bayana soruyorduk. Tamam.
Edrusu fi تعلم sünnete.
Heh. Aynen. Burada da ma telbisu ne giyiyorsun? Mâze telbisine ne giyiyorsun diye e, soruyoruz. Mâze telbisu ne giyiyorsun? Elbisu diye cevap veriyoruz değil mi? Elbisu, edrusu, eskunu, eclisu, edribu. E, ben, tamam.
Hı hı. T'de sen.
Ha, T de sen. Veya teskunine veya tedrusune. T ile e, genelde muhatap sigalardır. Elbisul kami sa, değil mi? Gömlek giyiyorum. Peki bunun sonu niye fethalı oldu?
Çünkü hocam e, mef'ul oldu.
Mef'ul değil mi? Mef'ul neydi? Fiilin kendisine etki ettiği şey. Mef'ul neymiş? Abdullah. Mef'ul fiilin kendisine etki ettiği şey. Mesela bu ceket değil mi?
Hı hı.
Ben bu ceketi soydum düşünün. Bu ceketi giyeceğim. Şimdi giymek nedir burada?
Fiildi.
Fiil değil mi? Fiil neydi? İş, oluş, hareket.
Evet.
Yani bir iş, bir oluş, bir hareket olması lazım. Bu fiildir. Peki bu ceketi giydiğimde mef'ul burada kimdir? Yani fiilin kendisine etki ettiği şey?
Kendisi.
Kendisine etki ettiği şey nedir?
Ceket.
Cekettir.
Ceket.
O zaman ceketin sonu ne olur?
Ceketin sonu fethalı oldu.
Fethalı olur.
Fethalı.
Tamam. Mâzâ telbisu, ne giyiyorsun? Elbisul kamisa. Elbisul kamisa. Gömlek giyiyorum. Peki. Mâzâ telbisu? Elbisul kubbu'ate. Ne giyiyorsun? Kubbu'ate neydi? Şapka değil mi? Şapka. Sonu niye fethalı? Çünkü elbisu fiilinin etki ettiği şey şapka. O zaman şapkanın sonu ne olur? Fethalı olur. Bunu eşrabu akulu'da da yaptık. Mesela diyelim ki çay içiyorum. Eşrabu şa ye.
Ye.
Niye? Çünkü içme fiili çayın üzerinde etki ediyor. O zaman fiilin etki ettiği şey nedir? Mef'uldür. Mef'ulün sonunda fethalıdır. İstisnalar var, oraya girmiyorum. Yeme fiili, yemek yiyorum diyeceğim. Akulu ta'a me. Değil mi sonu? Sonu fethalı. Niye? Çünkü taamın e, taam nedir? Benim yeme fiilimin üzerinde gerçekleştiği şeydir. Akulul hubze. Ekmek yiyorum. Akulul bey da.
Da.
Niye? Yumurta yiyorum. Yeme fiilimin üzerinde gerçekleştiği şey. Mesela rakibe bindi. Erkebu biniyorum. Erkebu seyyara te. Değil mi? E niye? E binme fiili ve arabada gerçekleşiyor. Meseleyi oturttuk mu rahatlıyoruz. Mâzâ telbisu, ne giyiyorsun? Elbisu sirva le. Buraya bakın. Elbisu sirva le.
Le.
Tamam. Biraz hızlanalım. Şimdi bayana geçiyor. Mâzâ telbisine? Ne giyiyorsun? Elbisu tennurate. Tamam. Etek giyiyorum. Mâzâ telbisine? Ey kadın sen ne giyiyorsun? Elbisul mi'ta fe. Buraya bakın. Tamam. Mi'taf neydi?
Mitaf.
Hocam mont.
Mont. Mâzâ telbisine? <clears throat> Ne giyiyorsun? Elbisul cilbe
B.
B.
be. Niye be? Niye cilbe bu değil cilbebe?
E hocam çünkü fiil.
Çünkü hocam fiilin e, kendisine etki et,
Hı. Fiilin kendisine etki ettiği şey.
etki et,
Tamam. Fiil onun üzerinde gerçekleşiyor. Nasıl? Ha, giyme fiili onda gerçekleşiyor. Binme fiili onda gerçekleşiyor. Yeme fiili onda gerçekleşiyor. İçme fiili eşrabu şa ye, eşrabul kahve te.
ta,
Tamam. Akulul makaro
ne ta, ta,
makrune te.
T.
Tamam, makrune te.
Sil beyne kelimeti ve sureti. Kelimelerin ve resimlerin aralarını birleştir. Mi'tafun neydi? Mont. Sirvalun pantolon. Kubbu'atun şapka. Kamisun gömlek. Tennuratun etek. Cilbabun çarşaf. Da alamete in kana sahihan ev in kana hata'en. Ne demek bu?
E, hocam.
Heh, yüksek sesle.
Sahih olana tik koy.
Hı.
E, misaldeki gibi, gibi sahih olana tik koy.
Ya hayır hayır. Misaldeki gibi kema fil misal yazıyor mu burada? Tek tek gidelim. Da alamete. Ma ma'na?
Alam
Hocam ale- alameti koy.
Bir alamet koy.
alam bu alamet
İn kâne sahihen.
sahih olan
Sahih ise, değil mi?
sahih
Eğer sahih idiyse bu alameti koy.
sahih
Ev
Veya
veya in kâne hataen.
veya
Hatalıysa hata. Bizde de hata.
hocam yani diyor ki e, hatalı olana çarpıyı koy, sahih olan doğru olana da tik koy diyor.
İşte bu kadar. Cilbab çarşaf. Sirval pantolon. Kamis gömlek. Bak bu çarpı. Mi'taf mont.
hmm,
Tennura etek. Kubbu'a şapka.
şapka.
Da alamete fil cevabi sahihi kema fil misal. Da alamete, bak da koy. Peki koyma fiili nerede gerçekleşiyor? Dikkat ettiniz mi? Alamette. Koyduğun şey alamet. Koyma fiili alamette gerçekleştiği için sonu fethalı. Gördünüz mü? Yani bunun dersimizle alakası yok. Sadece fiilin mef'ul üzerinde etki ettiği zaman i'rabı nasıl oluyor? Onu öğretmeye çalışıyorum. Anladınız mı?
Hı hı.
Da alamete alamet fil cevabil fil cevabi sahihi, doğru cevapta bu alameti koy. Kema fil misal, misalde geldiği kema gibi. Mâzâ telbisu elbisul ma'taf. Sonu niye fethalı? Çünkü fiil ma'tafın yani montun üzerine etki etmiş. Giyme fiili nerede gerçekleşiyor? Montta. O zaman sonu fethalıdır. Yani bunu bence anlamamanız imkansız olur ha. Çok anlattım. Doğru mu? Bunu unutmayın. Mâzâ telbisu elbisu sirva la. Niye? Çünkü giyme fiili pantolonun üzerinde gerçekleştiği için sonu fethalı. Mâzâ telbisu elbisul kubbu'ate elbisu ten e, Tennurate. Tamam. Şu v'lerin üzerine cezm koyuyorlar. Olmaması lazım aslında. Tennuradır yani o. Mâzâ telbisu, ne giyiyorsun? Bak bu yanlış bence. Değil mi? Yanlış nerede? Yanlış ne biliyor musunuz?
Ne?
Birine mâzâ telbisu diyebilir misin sen? Erkek etek giyer mi? He?
Yok hocam.
Heh, mâzâ telbisine demesi lazım. Bak kitabın hatası. Doğru mu? Değil mi?
Evet hocam.
Yani çünkü sen erkeğe bu şekilde demek ki muhatabın erkek. Telbisu. Sen bir erkeğe nasıl diyorsun ki etek giyen giymez?
Erkek etek giymez.
Bu soru iptal arkadaşlar. Tamam.
Hocam başörtüde de öyle sanki.
Gözlerinden kaçmış. Aynen. Mâzâ telbisu. Başörtüsü. Bak iyi gördün. Yani ne dememiz lazım o zaman?
Ben zaten elbise.
Mâzâ telbisine dememiz lazım. Tamam. Peki öyle düşünelim. Mâzâ telbisine ne diyecek? Elbisu ettennurate. Tamam. Veya mâzâ telbisu, ne giyiyorsun? Elbisul kamisa. Gömlek giyiyorum. Mâzâ telbisine dememiz lazım yine. Elbisul cilbe be.
Bak.
Tamam. Unzur ve kul. Unzur.
Bakul.
Unzur. Bak.
Bak ve söyle.
Kul. De. Söyle. Mâzâ telbisu. Mâzâ telbisune. İkisini de kullanabiliriz yani. Tamam. Genelde bu erkekler giydiği için biz ne diyelim? Mâzâ telbisu. Ne giyiyorsun? Elbisul kubbu'a te. Peki bu mont genelde bunu da erkekler giyer. Yine erkek seçelim. Mâzâ telbisu. Ne giyiyorsun? Elbisu neydi mont? Mont neydi? Ee, ma'tafe değil mi? El ma'tafe. O zaman ne diyeceğiz? Elbisul ma'tafe. Bak mâzâ telbisine. Çünkü etek. Elbisu e, neydi etek? Elbisu tennurate. Tamam. Yine mâzâ telbisine dememiz lazım. Elbisu elbisul cilbe be.
B.
Mâzâ telbisu gömleği genelde erkek de giyer, kadın da giyer ama genelde erkek. Mâzâ telbisu elbisul kamisa.
So.
Pantolon neydi? Pantolon da erkekler giyer. Mâzâ telbisu elbisu sirve la.
L.
Mellezî telbisu evvel. Ma o öyle bir şey ki ellezî o ki, daha doğrusu ma ne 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 ellezî o ki telbisu giyiyorsun evvelen ilk olarak giydiğin e, nedir diyor. İlk olarak giydiğin nedir? Numaralandır. Etkinlik bu. İlk ne giyeriz? İlk
Hocam pantolon giyiyoruz bence.
İlk pantolon,
pantolon mu gömlek mi? Tabi sayıların üzerinden de geçiyorsunuz. Sayıları birleştiriyorsunuz.
Ama hocam bence ilk önce pantolon giyiyoruz.
Peki ben sana şöyle bir soru sorsam. Gömleğini pantolonun içerisine koyacaksan ilk önce hangisini giyersin?
gömleği.
Gömleği giyersin. Bence ilk gömlektir yani. Değil mi? He?
Ama hocam ben ilk önce pantolonumu giyerim ki yani gömlek altında kalmasın diye.
Tamam, gömleği dışarı çıkarsan. Peki içeriden içlik giydin, atlet giydin. Sonradan giyeceksin içliğini. İlk önce pantolon mu giyersin, içliğini mi giyersin?
İşliyor.
İçliğini giyersin. Bence o zaman ne yapalım? Önce gömlekten başlayalım.
Tamam.
Heh.
Ama hocam ben bazen pantolonu giyiyorum, sonra atleti koymak için pantolon.
Bir daha pantolonu şey yapıyorsun.
Önce pantolonu.
O yüzden hocam önce gömlek olsun. Bir diyelim.
Hocam yani biz kendimize göre yapacağız değil mi?
Pantolona. Tamam, sen nasıl istiyorsan. Sen rahatsız oldun herhalde. İlk pantolon <laughs> giyeceksin he? <laughs> Tamam. Ee, Abdullah ilk pantolon giyiyor. Tamam, keyfinize ya. Bu etkinlik zaten. İlk önce hangisini giyersin diyor. Sonra da Cim harfini burada etkinliğe koymuş. Bir sonraki derste inşallah bunlardan bahsedeceğiz. Ee, yine limen hâze, bu kimin sorusunu öğreneceğiz. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
بشراك اليوم يا عمري.